Çocuklar pas verin Kamil abinize. Hop, ver pası. Evet, Kamil aldı topu. Rakiplerine şöyle bir baktı. Baktı kaleye. Diyor, şut. Koş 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 koş.
Kağıt mendil. Kağıt mendil. Pamuk katkılı. Abla vereyim mi kağıt mendil? Okul masraflarımı karşılıyorum da. Hasta oldum galiba ya. Vallahi çok kötü hastalanacağım galiba. Kamil! Kamil nereye gidiyor Kamil? Lan Kamil!
Evet. Sağlam. Şimdi bu iki bin on bir değil mi?
Evet efendim.
Son model yani.
Evet bu.
Yani bundan şeysi yok artık.
Yok.
Sarısı var mı bunun?
Maalesef yok efendim.
Yapma be. Ee, ne yapalım? O zaman otosanayide boyayacağız artık. Ne yapalım? Ben taksi olarak kullanacağım da. Peki. Sen buradan alıver. Bunu da bir güzel paketleyiver, oldu mu?
Maalesef efendim, çek kabul edemiyoruz.
Bu çok sağlam bir şey ya. Etmiyor musunuz kabul?
Edemiyoruz.
Niye böyle yapıyorsunuz ya? Niye zorluk çıkartıyorsunuz ya? Ya arkadaş param mı var, derdim var ya. Yok mu bunun bir şekli? Neyse o zaman ben gideyim de e, bankadan kırdırayım bunu. Parayı getireyim. Sen de bu arada bir güzel paketleyiver. Yalnız hediye paketi olsun, tamam mı? Öyle gazete kağıdı falan olmasın. Oldu. Hadi canım benim. Of, aksiliğe bak ya. Hadi bismillah. Hı, bismillah.
Kamil! Ya Kamil!
Lan! İsmail! Kamil! Ne oldu oğlum?
Kaan. Gel bak. Al. Yeni karışımlarımız. Al bunları için.
Bunların renkleri biraz değişik değil mi? Adı ne bunun usta?
Erdali.
Erdali mi? Kendi adını mı koydun karışıma?
Oğlum ne alakası var ya? Allah Allah. Dükkanın adıyla uyumlu olsun diye bir şey yaptım ben ya. Şişt, hop ne oluyor ya? Nereye koşuyorsunuz?
Ay. Ha oğlum. Oğlum siz nereye koşuyorsunuz lan?
Ne bileyim abi ben. Kamil öyle koşarken görünce dedim ki herhalde bir mevzu falan var dedim. Peşinden gittim. Nereye koşuyorsun Kamil?
Ya abicim çocuklarla mahallede maç ediyorduk. Yanlışlıkla camı kırdım. Camı kırınca kaçmaya başladım. Baktım arkamdan bir ton adam koşuyor. Şimdi bunlar beni yakalarsa kesin bana dalarlar dedim. Onun için koşmaya başladım. Sonra da duramadım oh. ya bir daha.
Kimin camını kırdın oğlum?
Ya Rauf abilerin ya.
Bizim camımı kırdın.
Koş Kamil, koş.
Komşular.
Hazır toplaşmışken şu benim arabaya bir el atar mısınız ya? İki satır içsek. Çünkü ben bittim arkadaş. İtmek, itmekten. Alo nereye? Erdal. Oğlum burası nasıl mahalle lan? Bu nasıl birlik? Birlik, beraberlik, mahalle duygusu lan? Mecnun.